Info Yatırım'ın Spotify kanalına hepiniz hoş geldiniz. İsmim Berk Tezgüler ve bugün sizlere haftalık gelişmelerden bahsetmek istiyorum. Moody's'in bu gece Türkiye değerlendirmesi yapması bekleniyor. iki bin yirmi dört yılında Moody's Türkiye'nin kredi notunu arttırarak B bire yükseltmişti. Beklentimiz Moody's'in Türkiye notunu B A üçe yükseltmesini, not görünümünü ise durağana çekmesi yönünde. Özellikle enflasyondaki geri çekilme, döviz rezervlerinin artması ve asgari ücretin piyasa beklentisine paralel yükselmesinin not kararında etkili olacağını düşünüyoruz. Ayrıca Moody's tarafı diğer iki kredi derecelendirme kuruluşunun Türkiye notu bazında bir kademe gerisinde bulunuyor. Fitch'in Türkiye değerlendirmesi, kredi derecelendirme kuruluşları Türkiye'nin notunu artırarak yatırım yapılabilir seviyeye yaklaştırdı. iki bin yirmi dört yılında Fitch, Türkiye'nin kredi notunu ekonomik yönetiminin attığı rasyonel adımların rakamlara sirayet edilmesinden kaynaklı olarak iki kademe arttırmıştı. Genele bakıldığında iki kademe not artışı yapılan tek ülke de Türkiye olmuştu. iki bin yirmi beş yılında ise kuruluşlar Türkiye'nin notunu arttırmak için bazı alanlarda daha çok iyileşme görmek isteyebilir. Özellikle yurt dışı kaynaklı gelişmeler ve yurt içinde faiz indirim döngüsünün makro datalara etkilerinin Fitch tarafından izleneceğini düşünmemiz kaynaklı olarak Fitch'ten otuz bir Ocak'ta notta bir değişiklik beklemiyoruz. B B eksi olan notunun sabit kalacağını, not görünümünün de durağan olacağını düşünüyoruz. Beklentilerden daha hızlı oluşabilecek iyileşmelerde ise takvim dışı değerlendirmelerin gelmesi de sürpriz olmayacaktır. Trump dönemindeki ilk Fed faiz kararı da otuz Ocak'ta. A B D'de yeniden başkan seçilen Donald Trump, yirmi Ocak'ta göreve başladı. Göreve başladığı gibi de radikal kararlar aldı. Bunlardan en önemlisi de tarifelere ilişkin yaptığı ve yapacağı hamleler oldu. Başkan seçilmeden önce Trump, önce de tarife ve vergilere ilişkin yaptığı açıklamaların etkilerinin A B D'de enflasyonu tetikleyebileceği vurgusu yapılıyordu. Hatta F O M C'nin son tutanaklarında Fed yetkililerinin Trump'ın uygulamaya planladığı ticaret ve gö-, göç politikalarının yol açabileceği enflasyon risklerine işaret ettiğini ortaya koymuştu. Trump'ın ismi geçmese de olası politika değişikliklerinin etkilerine dikkat çekilen tutanaklarda yetkililer enflasyonun yüzde ikiye doğru ilerlemeye devam edeceğini, son dönemde beklenenden daha yüksek enflasyon verileriyle ticaret ve göç politikasındaki potansiyel değişikliklerin etkilerinin sürecin daha önce öngörülenden daha uzun sürülebileceğine işaret ettiğini belirtti ifadelerine yer vermişti. Piyasalardaki merak konusu ise Trump-Powell ilişkisinin nasıl olacağı. Seçim sürecinde Trump, Powell ile ilgili açıklamalar yapmış, Powell ise görevimin başındayım mesajı vermişti. Powell'ın yardımcılarından biri ise Trump'ın seçilmesi ardından istifa etmişti. Trump'ın atacağı adımların enflasyon tarafını tetiklemesi beklenirken Trump dün Fed'den faiz indirmelerini isteyeceğim demişti. Para politikasına karışacağı ve bu kapsamda Powell ile anlaşmazlıklar içerisinde kalacağı öngörülen Trump'ın belirsizliği para politikalarının A B D'de çok bilinmeyenli denkleme dönüşmesini sağlayabilir.
Geçtiğimiz haftalarda A B D tarafından istihdam verileri de gelmişti. İstihdamdaki yukarı yönlü seyir ile enflasyon baskısının artması faiz indirim beklentilerini ay bazında A B D'de son çeyreğe öteledi. Bizim de beklentimiz otuz Ocak'ta faizle, faizin faizlerde değişikliğe gitmeyeceği yönünde.